Fakir Filtre Pro sökülüşü. Bir karın ağrısı bir süpürgemiz daha. Evet. Ledli. Bu süpürgenin öncelikle bilmeniz gereken bu arka filtresi yerine takılı değilken bu süpürge çalışmıyor. Işık, elektrik gelmiyor. Bunu unutmayın. Mutlaka yerine takılı olması gerekiyor. Evet, bunu sökerken de <clears throat> sadece dikkat etmeniz gereken şu kolun altında iki adet vidasının olduğu ve şu yan gri kapakların olduğu yerde iki adet de yeri var. Bunlara mutlaka dikkat edin. Sökerken şu teker yeri biraz zorlayabiliyor. Çıkmıyor yerinden. Onu bilin. Başka yok. Ama yani uzak durulması gereken bir süpürge. Kart, elektronik sistemi bakımından bunu bilin yani. Evet, iyi günler.